İkinci kısma gelirsek arkadaşlar, sünnet-i seniyeyi ihya. Hazreti Mehdi müceddit olduğu içindir ki aynı zamanda dönemine İslam'ın dalgası, damgasını vuracaktır. İslam'a yöneltilen hücumları bertaraf edecek, sünnet-i seniyeyi ihya edecektir. Hazreti Ayşe'den rivayet ettiği bir hadiste şu şekilde açıkça anlatılır. Benim vahiy üzere mücadele verdiğim gibi Mehdi de sünnetim üzerine mücadele verir. Hadis. Rivayetlere göre Hazreti Mehdi'yi ihya etmedik, sünnet kaçırmadık, kaldırmadık, bidat bırakmayacak. Ahir zamanda tıpkı Resulullah gibi dinin vecibelerini ifa edecektir. İmam-ı Rabbani de mektubatında Hazreti Mehdi'nin bu önemli hizmeti üzerinde durur. Onun asli vazifelerinden birinin sünnet-i seniyeyi ihya ve bidatları kaldırmak olduğunu söyler. Sünnet-i seniyenin önemini anlatırken şu satırlara yer verir. Sünnet ve bidattan her biri diğerinin yokluğunu gerektirir. Birini ihya etmek, diğerini öldürmek sayılır. Bu manaya göre İsla, yani sünneti ihya etmek, bidatları öldürmek demektir. Aksi dahi böyledir. Ee, <coughs> yani bidatları kaldırma konusunda e, çok üstün yetenekler olacak arkadaşlar. E, bu konuda emin olabilirsiniz. Hatta onun dini yayma ve sünneti ihya etme görevini yürütürken halkı bidatlarla amel etmeye alıştıran modern bir bilginden dahi söz eder. Hazreti Mehdi geldiğinde alabora olmuş bir atmosferle karşılaşır. Tepeden tırnağa İslam'a yönetilmiş bir tahribat söz konusudur. Yani bugün içinde yaşadığımız e, hayat dönem böyledir. Görüyorsunuz yani tarikatlarda, cemaatlerde, siyasi kurumlarda, camide, yani bütün hayatın her alanında bütün sistem çökmüş halde. Özellikle Türkiye birinci dereceden çökmüş bir ülke. Çökerttiler yani iki bin ikiden beri bu ülkeyi çökerttiler, bitirdiler. Bütün bunlar Süfyan'ın öncülüğünde gerçekleşti zaten. Süfyan da belli zaten kim olduğu. Hazreti Mehdi ise bu müthiş tahribatın sebep olduğu manevi hastalığı e, eczanesinden aldığı ilaçlarla tedavi eder. Bidatlarla unutulmaya, unutulmaya çalışan ve savaş açılan, gerçekte ise her biri birer iksir olan sünnet-i seniye prensiplerini yerleştirmeye çalışır. Ve onun nurani cemiyeti Süfyani Komitesi'nin tahribatını, tahribatçı rejimini tamir edip sünnet-i saniyeyi ihya eder. üç. Süfyan'la mücadele. Bir gün e, Peygamber Hazreti Ömer'e Yahudi çocuklardan birisini gösterip işte Süfyan'ın sureti buyurdu. Hazreti Ömer ileri atılıp öyleyse ben onu öldüreceğim dedi. Peygamber de eğer bu Süfyan ve İslam Deccali olsa sen onu öldüremezsin. Eğer o olmazsa onun suretiyle öldürülmez dedi. Evet, Süfyan ahir zamanda gelecek ve kıyamete kadar hak üzere cihada devam eden, muhtelif muhalefet edip düşmanlık edenlerin bir zarar veremeyeceği, bu hak cihatları muzaffer olacağı olarak sürdüren ve en son grubu Mesih Deccal'le savaşan bir cemaattir. Yani bu e, Deccal'in, Süfyan da Deccal'in e, birimlerinden birisidir. Ama bu e, İslam ülkelerinde hakim olan e, bir koludur. Bizim de ülkemizde belli zaten kim olduğu. Siz artık biliyorsunuz az çok beni takip edenler. Hazreti Mehdi mücadelesini bütün mukaddesleri inkar fikriyle ortaya çıkan büyük Deccal'e hem de İslam'a, Kur'an'a savaş açan dinsiz, yalancı İslam Deccal'i Süfyan'a karşı verecek. Bu mücadeleler sonucunda onu öldürecek, tahribatını tamir edecektir. Hazreti Mehdi'yi de devamlı tarassut altında tutacak, muhasarasını üzerinden kaldırmayacaktır. Yani Mehdi'ye baskı, zulüm, eziyet, bütün yani onun e, zararına olacak şeyler yapacaktır. Yani bu da demek oluyor ki Hazreti Mehdi çok zor şartlarda hizmet verecek, mücadelesini sürdürecektir. Ya bu çıkışından önce de aynı, Mehdi'nin çıkışından sonra da, önce de sonra da. İşte hadislerde Süfyan'ın tahribatı olduğu kadar Hazreti Mehdi'nin onunla yapacağı mücadelelerde yer verilmiştir. Bu mücadelenin birçoklarının zannettiği gibi maddi kılıçla değil, manevi kılıçlı fikir yoluyla kanlı değil kansız olacaktır. El-Heytemi bunu şu şöyle anlatır. Ona biat edenler hüküm ve makam arasında biat ederler. Uyuyanı uyandırmaz, asla kan dökmez. Yani bunun bu şekilde tam olacağını düşünmüyorum ama buna yakın olabilir. Said Nursi de Hazreti Mehdi'nin Süfyan Komitesi'nin rejimi e, yaptığı tahribatı tamir edeceğini belirterek Mektubat isimli eserinde bu görevi kaba kuvvet ve güç kullanmakla değil, ıslahat ve tamirat yoluyla olacağını söylemektedir.
Müslim'de yer alan bir hadiste Hazreti Mehdi'nin Deccal'le olan enteresan bir mücadelesi yer verilmektedir. Her ne kadar Mamer ve Ebu İshak gibi raviler bu zatın Hazreti Hızır olduğunu söylüyorlarsa da hadisin öncesi ve sonrasında onun Hazreti Mehdi olduğu anlaşılmaktadır. Bu hadisten anladığımıza göre Deccal'ın merkezde silahlı gözetleme yapan askerleri bulunmaktadır ki onun büyük bir ordu ve hükümet gücüne sahip olduğunu göstermektedir. Bu da zaten e, belli olan işte bu Siyonist yapı filan, Amerika'nın da içinde bulunduğu bir yapı. Biliyorsunuz dünyadaki bu masonik Siyonist yapı. İşte Hazreti Mehdi'ye kendini bendi etmek istemekte, kabul etmeyince de eziyet ve sıkıntı vermekte. Telsiz hale getirmek için elinde gelen her şeyi yapmaktadır. Öyle ki sırtı ve karnı döve döve genişletilmekte. Yani onun davası gün geçtikçe etrafa daha da yayılmaktadır. Bunca eziyet ve işkenceye rağmen asla boyun bükmez. Deccal'ı tanımaz. Aksine Deccal'ı hakkında kanaati daha da pekişir. Mağlup edilmez bir edayla insanlara şöyle seslenir. Ey insanlar, şüphe yok ki artık Deccal bana yaptığı bu işi artık insanlardan hiçbir kimse yapamayacaktı. Deccal yine onu öldürmek için alır ama onun boynu ve ile köprücük kemiği arasına bir bakır levha haline geliverir ve Deccal artık onu kesebilecek hiçbir yol bulamaz. Sonunda onu iki eli ve iki ayağıyla yakalar ve fırlatıp atar. İnsanlar Deccal'in onu ateşe attığını sanırlar. Oysa o mümin cennet içine atılmıştır. Buradaki rivayetlerde de Deccal'in Hazreti Mehdi'yi öldürmek istemesine rağmen bunu başaramayacağını göstermektedir. Ona dış geçiremeyecek, kılıcı da işlemeyecektir. Onun ateşe atılması ise zamanda bir nevi cehenneme dönen zindanlara atılması demektir. Ama onun imanı o zindanı bir, bir nevi cennete çevirir. Aynı zamanda bu Deccal'in Hazreti Mehdi'yi en ücra ıssız yerlere süreceğini, oraların ise bağlık bahçelik yerler olacağını da göstermektir. Göstermektedir. Müslim'in hadisi sonu şöyle bitiyor. Müslim'deki işte o mümin alemlerin Rabbi katında insanların şehadet bakımından en büyük olanıdır. Başka bir rivayette ise Hazreti Mehdi'nin Süfyan ile ilgili mücadelesi şöyle çekilir. Dikkat çekilir. Süfyan ile Mehdi yarışa hazır iki at gibi ortaya çıkarlar. Kah Süfyan'ı kah galip gelir, kah Mehdi.